Elvin Zelal, tavuğun bak bebekleri var. Bebekleri var anneciğim. Evet bak onun bebekleri var. Bak kaç tane, bak beş tane, beş tane. Evet burada da varlar ya bak. Hayır.
Orada inek de var ha.
Elvin Zelal yavaş anneciğim bak.
Horoz saldırıyor.
Evet saldırıyormuş horoz. Çok yaklaşma Elvin Zelal.
Ya ya ben bir tane.
Çağır onları. Gelin hadi ama horoz çok tehlikeliymiş Elvin Zelal. Ay hayır taş atmayın. Bak beyaz var, kahverengi var, siyah var. Gördün mü Elvin Zelal? Onlar ne? Onların adı ne?
Kıt.
Evet kıt kıtlar. Kıt kıt diye ses çıkarıyor tavuklar. Hadi gel o bebeği olan tavuğa bakalım. Gel bak bebeği var orada. Beş tane bebeği var Elvin Zelal. Gel bak gel. Oo. Hadi tav hadi tavukları çağır Zelal. Bak orada bir sürü tavuklar var. Elvin Zelal. Çağır anneciğim tavukları. Hadi gel. Hadi gel anneciğim gel çağıralım. Kıt kıtları çağırmayacaksın mı? Nereye gidiyorsun? Hayır oraya gitmiyoruz. Hayır o bebeklerin annesi kızıyor. Oraya gidemeyiz anneciğim olmaz. Hayır. Ay annesi kızıyor bebeklerini korumak için kimseyi yaklaştırmıyormuş Elvin Zelal. Bak orada küçücük bebekler var.
Tamam.
Tamam mı anneciğim? Bak orada da tavuklar var. Onları gidip sevelim olur mu? Hoşça kalın. Görüşmek üzere tavuk. Bebekleri bay bay civcivler.